Manyas, Balıkesir'in en bereketli ve değerli ovalarından şirin ve sıcak yurtluk. Şimdinin sade yaşamıyla tevazu sahibi Manyas'ı, geçmişin görkemini saklar aslında, tarihinin en eski sayfalarında. Bir zamanlar karesi vilayeti olarak tarihe geçmiştir. Sulak ve verimli ovalarıyla, Manyas Gölü'nü besleyen akarsularıyla, bereket fışkıran, uçsuz bucaksız ekili alanlarıyla ziraat turizmi yapar adeta. Çoğunlukla pirinç ekili bu yeşil alanlar bakmaya doyulmayan görsel bir şenlik sunar size. Geçmişten günümüze pek çok medeniyet gelip geçti Manyas'tan. Her biri Manyas'tan beslendi ama aynı zamanda besledi de. bin sekiz yüz yetmiş yedi Türk-Rus Harbi sonucunda Kırım Türklerinden yirmi beş hanelik bir göçmen kafilesi Romanya yoluyla geçerek bu bölgeye yerleşmiştir. Maltepe köyünde halen Tatarların son temsilcisi tek bir aile yaşamaktadır. Manyas süt ve süt ürünleri üretiminde de söz sahibidir. Taze inek sütünden yapılan kelle peyniri de çok önemli bir değeridir Manyas'ın. Marmara'nın en büyük ve bol gıdalı sayılan göllerinden olan Manyas Gölü'nün etrafı sürprizli güzellikler sunar. Göl manzaralı yörük köylerinde kırsalın doğallığını ve çocuk neşesini, göl manzarasının verdiği huzuru ve mutluluğu görürsünüz. Manyas'ın bereketli ovasına, dününe ve bugününe şahitlik eden Manyas Kalesi kalıntıları hala yaşıyor. Zengin yaşam kültürü ve pastoral güzellikleriyle Manyas sizi bekliyor.